Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı dinledik. Çok basit bir soru soracağım. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim bu konuşmayı, bu çağrıyı?
Evet. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın bugünkü konuşması tarihi önemde. 5 Mart Moskova'daki Erdoğan-Putin buluşmasında alınan kararların sürdürüldüğü ve burada bir kararlılık gözüküyor. O bakımdan barış adına, Türkiye'nin toprak bütünlüğü adına, terörle mücadele adına ve bütün Batı Asya ülkeleri ve Türkiye-Rusya dostluğu adına son derece önemli, kararlı ve sevindirici bir konuşma. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız bir kalıcı ateşkese dikkat çekiyor. Yani bu geçici ateşkesi kalıcı ateşkese dönüştürmeliyiz ve kalıcı çözüm. Yani şu andaki ateşkes geçici, şu andaki çözüm geçici ama kalıcı olmalı. Kalıcı çözümünde çok basit ve somut bir şekilde pratik olarak yolunu gösteriyor. Üçte birini Suriye'nin kontrol eden bölücü terör örgütü PKK ve YPG'nin Suriye hükümeti tarafından temizlenmesi çağrısında ve önerisinde bulunuyor. O bakımdan tarihi önemli bir konuşma ve Suriye'de zaten buna hazır, çok çok önemli. Fırat'ın doğusunda ve Suriye'nin her tarafında PKK'nın, YPG'nin ve diğer bölücü terör örgütlerinin Suriye hükümeti tarafından temizlenmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın da çok isabetli bir şekilde belirttiği gibi İdlib'de de sorunun kolayca, bu kolayca ifadesi de Sayın Cumhurbaşkanımıza ait, kolayca çözümünü getirecek. Yani diyor ki Suriye hükümetine ve Suriye hükümetiyle birlikte hareket eden Rusya'ya ve İran'a Suriye'deki PKK'yı, YPG'yi temizleyin. Bu hepimizin sorunu ve İdlib'de de bunun arkasından sorunları hep birlikte kolayca çözelim. O bakımdan tarihi bir sürecin içine girmiş bulunuyoruz ve son derece isabetli. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın bazı duyarlılıkları da var. Ona da işaret etmemiz lazım. Bu süreçte bir takım kışkırtmalar, tertipler olabilir. Çünkü geçici bir ateşkes ve geçici bir çözüm şu anda geçerli. Ama bir takım güçler de tabii kara kediler de uyumuyorlar. Su uyur, düşman uyumaz. Kara kediler de faaliyetlerini sürdürüyorlar. Yani bu geçici ateşkesi Dinamitleyecek, efendim bir takım tertiplerle bozacak ve tekrar Türkiye ile Suriye arasında, Türkiye ile Rusya ve İran arasında düşmanlıklar kışkırtacak bazı tertipler de Amerika'dan, İsrail'den beklenebilir. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız bunların kara kedi olduğunu da ifade etti. Burada da herkesi duyarlılığa davet eden içerikte bir konuşma yapıyor. O bakımdan son derece sevindirici ve ufuk açıcı ve bütün ülkelere de başta Suriye olmak üzere ve Rusya'ya, İran'a ortak çözümün yolunu gösteren çok önemli bir konuşma.
Sayın Perinçek, peki Suriye tarafının bu konuşmayı nasıl değerlendireceğini düşünüyorsunuz?
Suriye tarafı zaten buna hazır. Yani Suriye'nin daha Eylül ayından bu yana, yani 14 Eylül'de aldığı af kararı ve Birleşmiş Milletler'e biliyorsunuz Suriye'nin Dışişleri Bakanı Velid Muallim bir mektup yazarak Birleşmiş Milletler'e PKK'nın bir terör örgütü olduğunu, YPG'nin bir terör örgütü olduğunu ve Suriye'nin bu terör örgütünü temizleyeceğini bir mektupla bildirmişti. Yani Birleşmiş Milletler'in kayıtlarına geçmiş oldu bu mektup. Suriye Devleti'nin PKK ve YPG'yi terör örgütü olarak saptaması çok çok önemliydi ve yine Suriye Devleti, Suriye milletinin tek bir millet olduğunu, tek bir devlet olduğunu ısrarla ve ifade etti ve Suriye'deki en başta bu terör örgütlerinin temizleneceğini ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın da konuşmasında Suriye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğüne işaret var. Yani Cumhurbaşkanımız yalnız Suriye'nin toprak bütünlüğü değil, siyasi birliğinin de istikrar açısından ve Türkiye açısından önemli olduğunu belirtti. Yani siyasi birlikten kasıt nedir? Suriye'nin bir tek devlet olması. Orada federasyon gibi, özerklik gibi çözümlere Türkiye'nin razı olmayacağını kararlı olarak ifade etmesi. Aynı tavır Suriye'de var. Suriye'de federasyon kabul etmiyor. Kendi içinde özerk devletler, federe devletler kesinlikle kabul etmiyor. Efendim PKK'nın oralarda bir güya özerk bölge kurmasını Suriye hükümeti mahkum ediyor. Hatta Suriye hükümetinin ve Sayın Beşar Esad'ın açıklamalarında PKK, YPG'nin, YPD'nin bu örgütlerin Amerika'nın kuklası olduğu ve kendi vatanlarına, Suriye vatanına ve Suriye milletine ihanet ettikleri defalarca ifade edildi. O bakımdan Türkiye ile Suriye'nin irade birliği, anlayış birliği oluşmuş. O çok açık bir şekilde ortada. Bu anlayış birliğinin içinde Rusya da var, İran da var. Dolayısıyla Batı Asya ülkelerinin, Irak da buna kuvvetli bir şekilde dahil tabii. Batı Asya ülkelerinin, Rusya da bir Batı Asya ülkesidir, birlikte Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlaması ve Suriye'de bölücü terör örgütlerinin tamamen temizlenmesi, yalnız bölücülerin değil, DAEŞ gibi yobaz, İslamiyet bayrağı altında İslam'a ihanet eden örgütlerin hepsinin temizlenmesi konusunda bir Batı Asya birliği oluşmuş oluyor. Bu birliğin programını da çok özlü bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan işte bugünkü konuşmasında dile getirmiş oldu.
Evet. Efendim bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi Batı Asya Birliği'nden bahsettiniz. Siz bahsettiğiniz için bu konuya girmek durumunda hissettim kendimi.
Buyurunuz lütfen.
Şimdi bu Batı Asya Birliği'nden bahsederken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Moskova'daki zirveden dönüşünde gazetecilerle yaptığı, uçakta yaptığı sohbette ilginç bir cümlesi var. Dedi ki Mustafa Kemal Atatürk ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri demişti. Bu sözün bir manası var, bu sözün bir anlamı var demişti Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi Libya'dan da ilginç gelişmeler duyuyoruz, görüyoruz. Özellikle işte o Rus paralı asker gücü Wagner'in oradan çıkması ya da Rusya'nın işte orada bir askeri gücü olmadığını özellikle vurgulanması sürecine bakarsak sizin devamlı vurguladığınız o topyekün mücadele, Akdeniz'de de topyekün mücadele acaba konuşuldu mu yoksa rayına mı giriyor bu süreç, sormak isterim efendim size.
Tabii bu yolda da mesafeler alındığı çok açık. Moskova'da yapılan görüşmelerin yalnız İdlib ve Suriye konusunda olmadığı biliniyor zaten. Çünkü cephe geniş, yani Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Ege, oradan Suriye ve Irak'ın kuzeyinden Hürmüz Boğazı'na kadar uzanan, hatta Azerbaycan, Karabağ işgali hepsini kapsayan bir ortak tavra doğru Türkiye ile Rusya'nın, onlarla birlikte elbette İran, Irak ve Suriye'nin gittiği gözüküyor. Burada Libya'da önemli gelişmeler var. Ona da dikkat çekmemiz lazım.
Buyurun efendim.
Bloomberg'de bir yayın oldu. O yayına göre İçişleri Bakanı, yani Libya'nın meşru hükümetinin İçişleri Bakanı'nın bir açıklamasına, tavrına yer verildi. Bu maalesef Anadolu Ajansı'nda yanlış aktarıldı. Orada Amerika Birleşik Devletleri'nin bir üs kurmasına sanki İçişleri Bakanı çağrıda bulunuyormuş ve o Amerika'yı davet ediyormuş gibi Anadolu Ajansı bülteninde yer aldı. Halbuki o Bloomberg'deki yayınlara ve İçişleri Bakanı'nın Fethi Bey'in, Saraç'ın, yani Saraç'ın İçişleri Bakanı'nın açıklamalarına baktığımız zaman Amerika'yı oraya davet eden değil, Amerika'nın orada bir üs kurmasını engelleyeceğini belirtiyor.
Bu da çok önemli. Fakat aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya'da üs kurmak için bazı faaliyetlerde olduğu, hatta Libya yönetimini bu açıdan bölmeye çalıştığı yönünde Rusya'dan çok önemli bilgiler almış bulunuyoruz. Burada da bir uyanıklık gerekiyor. Libya'da Türkiye ile Rusya'nın bir anlayış birliğine vardığı anlaşılıyor. Yani bu İdlib'de Sayın Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi kolayca çözüm, Libya açısından da Moskova'daki anlaşmaya göre kolayca bir çözümü içeriyor. Yani Libya'da da Rusya kesinlikle o isyancıları ve Libya'yı bölmeye kalkanları desteklemeyeceği konusunda öyle gözüküyor ki Türkiye'ye kesin taahhütlerde bulundu ve Türkiye'nin Saraçi hükümetiyle işbirliğini Rusya'nın da desteklediği apaçık gözüküyor. Bu bakımdan Suriye'de Türkiye-Rusya işbirliği, Libya'da da yine Türkiye-Rusya işbirliği olarak kendisini gösteriyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu nedenle büyük bir telaşa düştüğü ve Türkiye ile Rusya arasını açmak için hem batılı bazı Atlantik güçlerini seferber ettiği, İsrail tabi buna dahildir. Öte yandan Türkiye'nin içinde de bozguncuları fitillediği olaylardan anlaşılıyor.
Evet. Sayın Perinçek, çok teşekkür ederiz efendim. Bize zaman ayırdınız. Sağ olunuz. Yayınımıza katıldınız. Saygılar, sevgiler sunuyoruz efendim. Teşekkürler.